Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bir önceki derste yaptığımız matematik modülüyle ilgili örnek bir uygulama yapmak istiyorum bu derste. İlk olarak ne yapacağımızı bir yazalım. Programımızın işlevi şu olacak. sıfır ile üç yüz altmış arasında bütün tam sayıların sinüs ve kosinüs değerlerini tablo halinde bir dosyaya kaydedecek. Kaydederdi. Şimdi programımızı yazmaya başlayalım. İlk olarak ihtiyacımız olan matematik kütüphanesiydi. Onu bu sefer şöyle import etmek istiyorum. From math import yıldız. Yani her seferinde math math yazmak yerine direkt isimleri kullanabilirim artık. Sonra bir döngü açmam lazım. Niye? sıfır ile üç yüz altmış arasındaki sayılar lazım bana. For sayı diyeyim. Sayı in range sıfır. üç yüz altmışta biteceğine göre ne yazıyoruz? üç yüz altmış bir. Print diyorum. Hatta print demeyelim şimdilik. Ya da görmek için önce print diyelim. Print <clears throat> sin ne olacak? Radians. Çünkü önce radyan çevirmemiz gerekiyor sayımızı. Sayı. Önce bir sinüs tablosunu bastıralım. Böyle hızlıca bir tablomuzu oluşturdu. Daha sonra gelelim buraya. Biraz daha okunur olması açısından hangi sayının sinüsünü bastırdığımızı söyleyelim. Sayı diyorum. Virgül. Sinüs değeri diyeyim. Sonra bir daha virgül koyalım. Şöyle bir ek- ekrana bastırmayı deneyelim. Şimdi biraz daha düzenli oldu. Basma, bastırmasını bekledik. Şöyle bütün değerleri bastı bizim için. Şimdi buraya kadar her şey çok güzel. Bütün sayıların sinüs değerlerini bastık. Bunu bir de bir dosyaya yazarsak çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Onun için de önce bir dosya açalım. Dosya eşittir diyorum. Open çıktı nokta ne olsun? Şöyle çıktı nokta txt. Ben bunu yazma modunda açmak istiyorum. Neden? Çünkü her seferinde tekrardan sıfırlansın, alt alta eklenmesinin çok bir anlamı yok. Topu topu bir tane tablomuz var. Şimdi bunu print diye ekrana basıyor ama ben ekrana değil, nereye? Dosyaya bastırmasını istiyorum. Onun için de şöyle yapalım. Sayıyı önce bir string yapmamız gerekiyor. Tahmin edeceğiniz üzere. Sonra stringleri artıyla toplayabiliyorduk. Şunu ekleyelim. En son bunu da string yapalım. Bunu da getirip şu tırnak işaretinden sonraya ekledik mi?
Şu halde bastırmayı denersek bakalım ne olacak. Kaydedeyim mi diyor. Kaydet dedim. Bakın yine aynı çıktıyı verdi. Yalnız aralara birer boşluk atmamız gerekiyor. Onları da bir buraya atayım. Bir de şuraya atayım. Şuraya bir tane de iki nokta üst üste koyarsak biraz daha düzenli olur herhalde. Şimdi bunu yaptık. Ekrana bastırabiliyoruz. Hemen bir daha görelim. Bakın hepsini ekrana bastı. Buraya kadar çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Dosya yazacağız. O zaman dosya nokta write diyorum. Şurasını bir yazsın. En son işimiz bitince ne yapıyorduk? Dosyayı kapatmamız gerekiyordu. Dosya nokta close diyorum. Şimdi burada dosyayı kapatmış olduk. Şimdi bir daha F beşe basalım. Şimdi çıktıda bir şey göremedik. Dosyanın içine geldiğimiz zaman da şöyle bir şey görüyoruz. Fark ettiyseniz biraz karışık. Peki neden? Çünkü hiç ters slash n yani alt satıra geç demedik. Onun için gelip şurada bunu yazdıktan sonra alt satıra geçmesini söylememiz gerekiyor. Bu arada ters slash n ekliyorum alt satıra geçmesini belirtmek için. Şimdi F beşe basıyorum. Ufak bir karışıklık olmuş. Ona hemen bakalım. NoneType and str. Şurada ufak bir düzeltme yapmam gerekecek. Parantezlerimiz karıştı. Şunu şuraya alıyorum. Şu artı işaretini de şuraya alalım. Ha, bu parantezin dışında dosya nokta write'a bir şey eklemeye çalıştık. Dosya nokta write'da bir şey döndürmediği için hiçbir şey dönmüyor. Sen neyle string'i toplamaya çalışıyorsun dedi. Yani son hali özetle bu. Biraz kafa karıştırıcı söylemiş olabilirim. Şimdi burada bir F beşe basıyorum. Şimdi program çalıştı. Şimdi çıktıya bakacak olursak hemen şöyle taşıyayım. Gördüğünüz gibi daha düzenli bir şey elde etmiş olduk. sıfır sinüs değeri. Hatta böyle üç yüz elli sinüs değeri falan diyor. Bunu biraz daha anlaşılır hale getirip şöyle sayısının diye bir şey ekleyelim buraya. Daha hoş olur herhalde. Şimdi bakalım ne duruma geldik. Hepsine sayısının sinüs değeri diye bir şeyler ekledi. Tamam, çok güzel. Bir de kosinüslerini yapalım. Onu nasıl yapacağız? Dosya nokta write diyorum. Hatta direkt şurayı alıyorum. Yalnız biraz kaydırmam gerekecek sanırım. Şöyle. Bu ne olacak? Kosinüs olacak. Sonra da şuraya kosinüs değeri diyorum. Şimdi bu da güzel. Bir F beşe basalım. Dosyayı görelim. Bakın ne oldu? Sinüs, kosinüs, sinüs, kosinüs. Her sayı iki kere yazdı. Yalnız ben sinüs ve kosinüs tablolarını ayrı ayrı istiyorum. Böyle biraz düzensiz oldu gibime geldi. Onun için şurayı hemen bir ayırayım. Şurasını alayım kendime. Sadece sinüsler kalsın burada. Ne yapmam gerekiyor? Bir tane daha döngü kurup önce şuraya bir şey yapalım. Dosya nokta write diyorum.
Şöyle birazcık tire çekelim. Hani en azından bir sinüs tablosunun bittiği belli olsun. Dosyaya bunu yazdık. Şimdi bir tane daha döngü kuralım. For sayı in diyorum yine. Range sıfır ile kaç arasındaydı? üç yüz altmış bir arasında. Geliyorum, bir daha dosya nokta write diyorum. Bu sefer ne kullanacağım? Kosinüs kullandım. Kosinüs değeri dedim. Yani sinüsler bittikten sonra kosinüsleri basmasını istedim. Şimdi bir daha F beşe basalım. Çıktıyı görünce daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Şimdi çıktı dosyasına bakalım. Şöyle bir yukarısına çıkayım. Önce sinüsleri basıyor. Neden önce sinüsleri basıyor? Önce şu yukarıdaki döngüyü işliyor. Onları basıyor. Daha sonra sinüsler üç yüz altmışta bittikten sonra şu tireleri şurada basmasını söyledik. Onları basıyor. Onlar da bittikten sonra geliyor. sıfırdan üç yüz altmışa kadar olan sayıların kosinüslerini basıp dosyayı kapatıyor. Yani kaydediyor. Bu programımız da burada bitti. Bu videoyu daha uzun tutmak istemiyorum. Şu anlık sanırım yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.